Ay. Aşkım ya, hatırlıyor musun? Bizim eski mahallede bir tane kız vardı. Kimdi o ya? Bizim hemen alt komşumuzdu. Adını unuttum ben.
Esra mı?
Heh, Esra aynen. Esra'ya bak, tatile gitmiş ya. O nasıl bacaklar maşallah. Ama bu kız zaten çok güzeldi aşkım. Yani sütun gibi bacakları vardı. Bebek gibi hiç evlenmemiş ki nereden bilsin. Vallahi maşallah. Puh. Güzelliğe bak. Yüzü falan da çok güzel bunun. Ay bu popo estetiği mi olmuş ya?
Ahmet! Bak düşme ha!
Ay inanmıyorum. Ay ben galiba çayını... Aşkım çayın altını kapattın mı aşkım? Aşkım.
Leli! Üstüme tanga atın, sütyen atın oğlum.
Gençliğim elveda.